Merhaba arkadaşlarım, Brawl Stars oyun videoma hoş geldiniz. Hemen şöyle göstereyim. Dükkanda yıldız puanıyla satın alacağımız mega kutu var. Benim de şansıma 1400 yıldız puanım var. Hemen kasıp bu mega kutuyu açacağız arkadaşlarım. Ve burada da bir mega kutum var. Bu kademenin de yarısındayım. Onu da hemen tamamlayıp açmayı düşünüyorum. Şöyle hemen şeye gireceğim. Çiftli gireceğim abi. Hızlı hızlı kasarım diye düşünüyorum. Olmadı görev de yaparız. 100-100 buradan gelirse çok daha iyi olur. Hatta savaş topu oynayayım ulan. 60 şey varmış. Hasar kasma var. Tamam, savaş topu da olur ya. Hadi bir deneyelim, savaş topu deneyelim. Ondan sonra olmadı bir çiftli falan gireriz. Random gireceğim için artık şansıma kimler denk gelecek. Bizim takımda Sprout ve Rico var. Albay Raf, yani ben de iş yaparım diye düşünüyorum. Nani var. Oğlum 255 canla lan. Çok az kaldı. Allah, bizim takım GG. Geliyorum geliyorum. Bir tek Rico hayatta kaldı. Poco yedi bir tane abi. Bunu da yerse iyi olur. Şunu atayım şuraya. 118 ne oğlum? Nani geldi buradan. Hadi be. Tik çok sıkıntı ya. Allah, yedik. İlk golü yedik. Bizim takım hiç iyi denk gelmedi abi. Rico ile Sprout hadi neyse de Rico kötü oldu ya. Tik de zorluyor. Ben yakın oynamaya çalışacağım. Diğer türlü çok zorlanacağız abi. Şunu atayım bir bakayım. Değmesin yağlı boya. O tik burada. Tiki alırsak gerisi kolay gibi görünüyor ama topu da uzaklaştırıyor abi Tik. Vallahi Tik iyi oynuyor. Bu maçı yenilebiliriz gibi geliyor bana. Kasalım derken seviye düşeceğiz. Şu topu uzaklaştırayım şu tarafa doğru. Güzel. Abi yapma be. Şu bombadan da nefret ediyorum arkadaş, Tik'in bombasından. Yemeyin lan. Ana Sprout kaleyi kapattı. Haydi be. Sağdan yedik golü. Bizim takımdakiler de oynamıyor ki abi ya. Gözünü seveyim. Bayağı hasar yaptık ama. Tamam, o görevi tamamlarsam en azından şey yaparım. Kupada kasmam lazım ama. 15 rütbe yapmam lazım. Albay Rafs'ı. Hemen kutuları açacağız. Kim denk geldi lan? Nita ile Nani. Yani olabilir abi. Karşıda tank var. O biraz sıkıntı yaratır bize. Hadi be, çok vurdu İms. İmze öldüm. Uzaklaştır lan Nita. Heh. Tamam, Nita'mız iyi gibi. Sıkıntı yok gibi. Şunu atayım hemen, düşsün, alayım şunu abi. Kalkan. Kalkan önemli. Allah. Frank sıkıntı yaratıyor.
Bir kere vurdum ona. Güzel. Gelin abi bu tarafa. Şu Nita'yı alayım. Tamam. Frank'i de alırım aslında. Frank'cim ye şunu ya. Yemedi. Tamam güzel. Oo, Nita fena aldı abi onu. Bas sen bas bas bas. Bas abi bas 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 bas. Çok iyi be. İlk golü attık. Gayet iyi gidiyoruz. Oo. Bunun da sesi var ya, bitiriyor insanı. Elif Su. Bir izin ver ya. Tamam güzel. Bas abi. Oğlum ultim var lan. At topu bana at. Allah canını almasın senin ya. Şunu şuraya sallayayım bari. Biraz sıkıntı yaratalım. Şunu şuraya atayım tekrar. Nita yedi. Güzel. Hadi yersin şunu. Tamam güzel, aldım onu. İmzi de alırız büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Bir tane vurdum. Güzel. Şuraya atayım bunu. Frank gelecek buradan belli. <laughs> Frank'i de aldım. Tamam gayet iyi gidiyoruz. Şunu şuraya atayım bari. Yedi bir tane ims. Bir tane daha yersin. Ölürsün sen. Alın arkadaşlar topu. Lan şu Nita'yı alın. Nita. Tamam güzel. Frank. Lan topu düşürdü ya. At şunu. Oy, oto salladım ama yemedi. İmzicik geliyor. İmzicik. En azından uzak tutayım ben abi. Gelemesin bu tarafa. Güzel sektirdim. <laughs> Öldü. Tek başına topla gidilir mi abi? Şaka mısın sen? Frank'i uzak tutayım şuradan. Şu kalkanı da alayım. Oy, tam ulti atacaktı var ya, tam o anda öldürdük. Çok iyi oldu. İms şunu yersin. 7. Oy güzel yedi hem de. Nita da yedi. Gelme lan gelme. 10 saniye büyük ihtimal alırız bu maçı ya. Haydi lan basın biraz daha. Bas abi. Süpersiniz be. Vallahi <laughs> 2 saniye kaldı ama golü 2 saniye kala attık. Gayet iyi. Nita yıldız oyuncu olmuş. Oy, görevi tamamlamışız oğlum. 41.986 hasar ne lan? Bayağı iyi. Tamam süper oldu bu. En azından şuradaki megayı açmış oluruz abi. Burayı da açacağız zaten de. Ana çok az kaldı oğlum. Poco ile 31 puan iyileş. Neyse ben bunu şey yapmayayım hiç. Çiftli gireyim. Çift lan, çift tek değil. Gir abi çifte. Hemen birazcık kupa kasalım. 15 rütbe olalım Albay Ruffs'la. Ruff diyor. Hadi Max'le Albay Ruffs bence gayet iyi. Gayet iyi ikili. Süper.
Alalım abi yükleri. Burada Nani var. Nani biraz sıkıntılı olabilir. Aa, tik darlıyor. Buradan bir tik geliyor. 7. Onlar da 7. Tik uzaktan uzaktan sıkıntı yaratacak büyük ihtimal. Ultisini doldurup atarsa GG olurum. O yüzden biraz canımı dolmasını bekleyeceğim. Oo, Brock aldı onu. Tamam, Brock'u da ben aldım. Buradan Colette geliyor. Biraz saklanıp bekleyeyim. Bu kadar beklemeye gerek yok. Şuradan tiki biraz darlayayım. Yedi o bir tane. Güzel. Oy, ne attı lan? Canım az. Bizim takım arkadaşı niye bu kadar çok ölüyor ya? Ölümüne gidiyor abi. Oğlum 252 can ne lan? Ölmesi lazımdı onun. Bu tarafta ölürsün be. Haydi ölürsün. İmza atayım biraz. Oğlum herkes çok iyi oynuyor lan. Arada kalacağım ha. Vallahi arada kalacağım şimdi. O 8 bit geldi. Hayır hayır yapma. Hayır lan ölürsün artık. Abi arkamdan da vuruyorlar, önümden de vuruyorlar. Ölme oğlum ölme. Ortada kaldı GG. Abi herkes çok iyi oynuyor ya. -3 nedir abi? <laughs> Aslında çok iyi takımlık var ya. Neyse dur tekrar deneyeceğim. Haydi güzel bir oyuncu gelsin ya. Bibi mi? Hadi bakalım, umarım iyi oynuyordur. Abi çok çabuk ortaya gidiyoruz. Biraz burada takılmak lazım. Oğlum yük de yok ya. Ne biçim bir map'e girdik. İmze biraz dalacağım. Uzaktan uzaktan. Bicim sen dalamazsın ona ya. Şuradan yükü alalım bari. Colette. Orası biraz sıkıntı. Poco'yu aldılar. Oy ne yük var lan orada. Oy alamadım. Bibi de gelmiyor abi. Yakın oynaması gereken karakter. Rana gelmiyor abi. 3 takım kaldı. Haydi umarım bu maçı alırız. En azından eksi yemeyelim de. Kasmaya çalışıyoruz. Eksi yiyoruz abi. Bu nasıl iş? Şu kalkanı alayım ben abi. 3 team. Bu teamler kapışsın orada. Oy 13 yük var oğlum Colette'de. Colette ne yaptın sen bacım ya? Aldı vallahi direkt aldı. Bibi de pusuyor abi.
Neyse pussun bakalım. Belki alırız ya, hiç belli olmaz. Geldim. Yok. Burada Colette, hadi alırız lan. Alamayız. <laughs> Oğlum Colette 13 yük ne ya? Neyse 7 aldık, tamam güzel. Biraz tamamladık orayı. Buradaki puan gelmiyor diyecektim. Tamam geldi. Ana çok az kaldı. Hadi orayı tamamlayacağız zaten. Ondan sonra Albayras 14-15 rütbe yapalım. Hemen kutuları da açayım. Yıldız puanı gelecek çünkü hem dükkandaki kutuyu açarım hem de kademedeki kutuyu açarız. Çok iyi olur. Leon gayet iyi. Umarım iyi de oynuyordur. Piper. Piper biraz sıkıntı yaratabilir bize. Uzakçı çünkü. Emz buradan geliyor. Leon daldı oğlum, dalma lan. Emz var. Tik var abi, ne yapıyorsun sen? Gözünü seveyim. 7. Gelme, onu da yersin. Bak yedirdim ya. <laughs> Direkt abi kaçıyor. Direkt kaçış. Köşe tutmak lazım ya. Çok ortada kalıyoruz biz. Leon gitme abi, gitme. Gideyim mi? Abi bunun takım arkadaşı yok lan galiba. Tek başına gezip duruyor. Ne iş anlamadım. Bir Penny'e dalıyor, bir şeye dalıyor abi. Neyse bizim Leon o tarafta. Şuradan şeyi tak. Oğlum hiç takım ölmedi ha şu ana kadar. Ha, İmz burada. İmza alırız lan. Oğlum Leon neredesin ya? Pusuyor abi. Şaka mısın? Oynasana. Takım arkadaşını bekliyormuş o da. Onu aldık büyük ihtimalle ya. Tik burada. Tiki alırız. Güzel vurdu. Şurada biraz kalkan basayım ben. İhtiyaç var. Canımı doldurayım. Penny burada. Penny ikimizi de alır abi vurursa. Ha, Tik burada. Tik'i alma şansımız var. Oy güzel aldım. Can doldurayım biraz. İmz geliyor. Sıkıştık burada. Yapma be. Abi Leon vursana şuna. Abi niye saklanıyorsun ya? Kafayı yiyeceğim ha. Vallahi kafayı yiyeceğim. Şu Penny'e biraz darlayayım. Lan 800 can. Hadi aldım onu. Güzel. Piper burada. Abi Penny'nin topuyla öldüm. Oynamıyor ki adam. Delirtecek şimdi beni. Pusa pusa kazanacağını zannediyor.
Bak Jesse gördü onu. Abi şaka mı? Geldim. Son saniye oğlum lan. Ha böyle pusa pusa oyun oynanmaz ki ya. Gözünü seveyim kazanacağım diye yani. Saçmalık ya. Neyse buradaki kutumuz geldi arkadaşlarım. Hemen dükkandakini de açayım ben. Yani dükkandakini açayım derken <laughs> rütbeyi tamamlayayım. Hemen o kutuları da açacağız. Evet arkadaşlarım, 2 maç oynadım. Hemen 15 rütbe yaptım. Önce hangisini açalım? 1600 oldu bu arada. 200 yıldız puanı verdi. Gayet o şekilde böyle hani 10 yapıp 15 yapıp falan yıldız puanı kasabilirsiniz hızlı hızlı. Hemen Colonel Ruffs'ın <laughs> yeni rozeti açıldı ve mega kutumuzu açıyorum. Hadi ulan güzel bir şey çıksın be. 6 yazdı. Haydi abi. Haydi. Gözünü sevdiğim Byron. O yükseltme geldi, güzel. Colette. Bakayım o da yetiyor mu? Yetmedi be. Oğlum yanıyor. Hadi güzel bir şey çıksın be. Hadi be. Ve <laughs> aksesuar geldi. İnanılmaz ya. Abi bir türlü efsanevi çıkmıyor bana. Kafayı yiyeceğim ya. Tik için aksesuar geldi. Neyse aksesuarlar bitsin elinde sonunda zaten karakter de gelecek bence. Hemen dükkandaki mega kutuyu alıyorum. 1500 yıldız puanı aldım abi. Haydi bundan güzel bir şey. Pek sanmıyorum ama deneyelim. 6 yazdı lan yine. Abi şaka mı? 2 tane mega kutu. İkisinden de 6. Haydi oğlum. Haydi bundan güzel bir şey lan. Penny. Nita'nın o yükseltme güzel. Haydi bundan bir güzel bir şey ya. Ve oğlum Mr. P geldi. <laughs> Yine efsanevi gelmedi ama en azından gizemli geldi. Çok çok iyi oldu bence bu. Gayet iyi gidiyorum yani karakter açısından. Mr. P de geldi. Süper oldu ama şöyle hemen göstereceğim size. İnanmayacaksınız. <laughs> Bakın 39 karakterim var şu anda. Ve efsanevi 5 tane efsanevi var. Hiçbir efsanevi daha çıkmadı. Şöyle göstereyim. Mr. P de geldi. Süper. Ama efsanevilerin hiçbiri çıkmadı nedense. Bilmiyorum, bendeki şans galiba. Ama elinde sonunda bunlar da çıkacak tabii ki. Bunlardan biri de gelecek. Ama şu an 12.500 kupa olmama rağmen karakterlerim sayısı 39, gayet iyi gidiyorum bence. Neyse arkadaşlarım, lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.